Arkadaşlar bugün size güzel bir sebze yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Hemen önce ne yapıyoruz? Soğanımızı doğruyoruz. Soğanlarımızı ince doğrayacağız. Elinizde hangi biber varsa onu kullanabilirsiniz. Biberleri de çok ince doğrayacağız. En küçüğünden bir tane de domates doğrayacağız. Sosa lezzet versin diye. Tabandan lezzet vermesi için şöyle ufaklarından 3 diş de sarımsak doğruyoruz soğanın içine. Burada 200 gram tavuk göğsü var. Yemeğimiz 4 kişilik olacak. Yani kişi başı 50 gramdan hesaplayacağız. Tavuk göğüslerini elimizden geldiği kadar ince doğrayacağız. Ne kadar ince doğrayabiliyorsak o kadar. Buradan size 4 kişilik yemek çıkartacağım. 2 tane bostan patlıcandan. Bu tür yemeklerde bana en çok sorulan soru: usta tavuğu, kıymayı, eti kaç gram kullanacağız? Arkadaşlar karnıyarık gibi, bakliyat gibi yemeklerde kişi başı 40 gramla 50 gram olarak hesaplanır. Bu kıyma olur, dana but olur, kuşbaşı olur, kuzu olur. Değişmez kural. Yani hiçbir şekilde sıkıntıya girmesin. Kişi başı 40 gram, elinizde varsa 50 gram da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar patlıcanları da güzelce bir yıkadım. Şöyle bakalım, bir deneyelim 4 kişilik yemeği nasıl çıkartacağız. Patlıcanı soymuyoruz. Soyduğumuz zaman kenarları çok ince olacak. Yırtılma yapar. Aynı şekilde öbürünü de bölelim. İlk kestiğimiz yerlerde şuralar çok siyah kalıyor. Hemen şöyle bir bıçağımızla oraları alalım. Alalım ki beyazlığı öbürlerine eşit olsun. Patlıcanları tepsiye dizdik. Şöyle üzerlerine bir tuz serpiyoruz.
Tuzu az serptim, öbür tarafına da serpeceğimizden dolayı. Hemen bir fırça yardımıyla üzerlerine bir yağ sürüyoruz. Çok fazla yağ sürmeyin. Öbür tarafını da çevireceğimizden dolayı. Aynı şekilde yağı sürmeye devam ediyoruz. Fırınımız 200 derecede önceden ısıtılmış. 35 dakika. Pişme süresinde şaşma olursa onu mutlaka ben size söyleyeceğim. Orta bölümde fanlı 35 dakika. 35 dakika dedim. Tam 30 dakikada oldu. Şöyle patlıcanı da göstereyim. Baktım ki yanıyor. Kontrol ettiğimde hemen çevirdim. Tavamızı ocağa koyduk. Altını yaktık. İçine yarım fincana yakın bir sıvı yağ boşaltıyorum. Yarım fincan olmasın arkadaşlar. Tavamız ısınmaya başladığı gibi hemen soğanını döküyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz. Daha çabuk pişmesi için bir kapak kapatıyoruz. Ara ara karıştıracağız. Ortalama kavurma süresi 5 dakika. Şöyle bakın. Soğanlar rengini attı, kavrulmaya başladı. Çok da fazla rengini kaçırmayacağız. Tam bu aşamada tavuğu boşaltıyoruz. Tavuğu bir karıştırıyoruz. Soğanların, yağın her tarafına bir değsin. Ocağımız orta ateşte. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Ocağı orta ateşin biraz daha altına alıyoruz. Tavuklarımız bir sulansın. 2 dakika geçti. Hemen şöyle bir karıştıralım. Tekrar birbirine yapışan tavukları ayıralım. Kapağı bir daha kapatıyoruz. Bundan sonraki açacağım 2 dakikada domatesini biberini ilave edeceğiz. 2 dakika dedim, 3 dakika geçti. Şöyle bir gösterelim. Şöyle bir daha karıştırıyoruz. Bu aşamada domatesini biberini boşaltıyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Domatesi biberi attıktan sonra kapağı kapatıyorum. Altını bu sefer ne yapıyorum? Orta ateşin biraz daha üstüne getiriyorum. Şöyle bir göstereyim. Ortalama 3 dakika içerisinde bunu domatesle biberle bir kavuracağız. Baharatını ondan sonra atacağız. 1 dakika geçti. Hemen şöyle bir karıştıralım. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Yüksek ateşte kavurmaya devam. Şöyle altını göstereyim. Tam 3 dakika geçti. Kapağı açıyoruz. Bunu çok fazla kavurmamıza gerek yok. Fırına da gireceğinden dolayı.
Tam bu aşamada baharatlarını atıyoruz. Yeteri kadar tuz. Ben 2 çay kaşığı attım. 1 çay kaşığı pul biber. Acı ne kadar seviyorsanız o kadar. 1 çay kaşığı da karabiber atıyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Bütün baharatları iyice bir yediriyor. Kapağı kapatıyorum. Orta ateşin altına alıyorum. Şöyle göstereyim. 2 dakika arkadaşlar. 2 dakika sonra altını kapatacağım. Tam 2 dakika geçti. Şöyle bakın. İçinde hiç su kalmadı. Tam istediğimiz bir kıvamda oldu. Altını kapatıyoruz. Şimdi kat kat patlıcanları yapmaya başlıyoruz. Patlıcanları borcama şöyle dizeceğiz. Dizerken de ortasından çıkan 2 tane kalın patlıcan oluyor. Geniş oluyor. Ne yapacağız? Birini alta, birini de üstte olacak şekilde ayıracağız. Aradaki ufak olan patlıcanları da arada kullanacağız. Tavuğumuzu azar azar koyacağız. Hepsini yetiştireceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Aradaki ufak çıkan, yani kenardaki ufak çıkan patlıcanları diziyoruz. Hepsi aynı şekilde olsun, aynı patlıcanla yapayım desem bu sefer ne olacak? Daha fazla patlıcan kullanmak zorunda kalacağım. Elimdeki patlıcanlar da hiç olmuş olacak. Yani mutfakta şunu alışkanlık yapın. Hiçbir malzemeyi hiç etmeyin. Kıymetini bilin. Arkadaşlar elinizde varsa aralara kaşar da atabilirsiniz. Şimdi özellikle poşeti gösterdim. Niye? Kaşarı rendelediğiniz zaman açıkta bırakırsanız kaşar yağını atar. Fırına girdiği zaman erimez. İsterseniz tercihen şöyle birer parça kaşar atabilirsiniz. Atarsanız tabii ki ne olur? Yemeğiniz daha lezzetli olur. Sizin tercihiniz olsun o da. Daha önce söylediğim gibi yine en küçükten işe yaramaz dediğimiz ufak çıkan patlıcanları dizmeye devam ediyoruz. En sona en büyüğünü bırakacağız. Sıra geldi son kata. Hemen şöyle son patlıcanları atıyoruz. Şöyle bir bastırıyoruz kaşıkla. Ne yapsın? İyice bir birbirine işlesin. Şu patlıcanlar da zavallı ince kesmişiz. Çabuk kızarmış. Son kalan tavukları 4 parçaya ayıracağım. Bütün patlıcanların üzerine koyacağım. Şimdi üzerlerine kaşarları atıyor. Bu son kat. Fırınımız 200 derecede 20 dakika. 200 derece fanlı. Fırının sadece üstü çalışıyor, altı çalışmıyor. Yemeğimiz pişmiş olduğundan dolayı kaşarlar erisin yeter. 200 derecede tam 20 dakika geçti. Ara ara kontrol edin. Bazen fırınların derecesi fırına göre değişiyor. Hemen şöyle yemeğimizi bir gösterelim.
Arkadaşlar yemeğimiz bu. Pilavdan dumanlar çıkıyor. Genelde soruyorlar usta bu yemeğin yanında ne gider diye. Çok güzel bir cacık gider. Pilav gider. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir yemek. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.